Geçenki, geçenki videoma çok az kalmış elli bin like gelmesine ve ben çok mutluyum. Evet, anlatamam. Ee, şu an mesela bir ümit var içimde. Ama sinema çekerken de diyeceğim şeyleri sizin için diyeceğim. Bir de bunu Cemre Yal, Cemre Solmaz'a atacağım. Cemre Solmaz dediğimizden YouTube'dan çıkıyorum yani. Cemre Solmaz gelir inşallah. Ceren Yaldız'la gelir inşallah. Merve Yalçın'ı kırmızı saçlı olduğundan belli etmeyelim. O da gelebilir. Yaren falan. Sonra Özgür, Duygu gelebilir yani hepsi birden. Ama şu, şu an videomuza gelelim. elli bin like gelmek üzere. O yüzden TikTok videolarımıza devam edelim. Şarkıyı başlatıyorum.
Merhaba Türkiye.
Bas bas. Bas gaza aşkım, bas gaza. Konuşma günde fazla bizi maskara. Al bu.
So you back.
I'm savage. Crazy, moody, crazy, yeah. Sassy, yeah, nasty, yeah. Acting stupid, yeah.
What was happening? What was happening?
I'm savage, yeah. Crazy.
So you back.
Canım benim bab.
L O L like this. L O L like this. L O L like this. Uç. Um.
Friends, and it went like this, and it went like this, and it went like this.
Arkadaşlar şu an balkondayız.
Mumlarını dizelim, selimiz hazır. Kınasını yakalım gelinimizin. Haydi kızlar kalkın göbek atmaya.
Sanat sayfam kemik atar. Şekile bakın, yeni bir tarz. Sabır artık devir atar. Ölümün olacak senin atan. Ben sanat sayfam
Dersin
Ay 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 sinirliyim saçım başım dağınık. Az bir dakika. O şarkıyı tekrar.
Dersin diye
Ay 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 sinirliyim saçım başım dağınık. Üzgünüm birazcık. Yine aynı sensiz uyandım. Senin koku hapis olurdu tenime, bir önemi kalmadı. Ama yok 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 yok. Bir önemi yok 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 yok. Ama yok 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 yok. Sinirliyim saçım başım.
Dersin diye ay dersin diye ay ay ay.
Baş.